Şarkıcı Halil Sezai, on beş Eylül iki bin yirmide tartıştığı komşusu Hüseyin Meriç'i darp ettiği gerekçesiyle bir yıl on bir ay on yedi gün hapis cezasına çarptırıldı. kırk iki gün cezaevinde yatan şarkıcı, tahliye olduktan sonra çıktığı mekanda komşusu hakkında gerekli şekilde dövemedim demesi üzerine hakkında bir dava daha açıldı. kırk iki gün tutuklu kalan şarkıcı Halil Sezai, sahne aldığı bir mekanda şiddet uyguladığı komşusu hakkında kafam iyi olduğu için gerekli şekilde tam dövemedim. Bir dahaki sefere inşallah. Hak etti. G ne tekiydi gerçekten şeklinde sözler söylemişti. Meriç'in şikayeti üzerine başlatılan soruşturma çerçevesinde ifadesi alınan Sezai, kimseye yönelik hakaret ve tehditte bulunmadım. Konserde sohbet ediyordum, diyerek suçlamayı kabul etmemişti. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma tamamlandı. Hazırlanan iddianamede, Halil Sezai'nin on sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde verdiği konser sırasında darp olayı ile ilgili konuştuğu, bu esnada müşteki Hüseyin Meriç'i hedef alarak küfür ve hakaret içerikli sözler söylediği anlatıldı. Halil Sezai'nin bu sözleri söylerken konser alanında alenen yayınlanmak üzere kamera çekimi yapıldığını bildiği ve alenen hakaret suçunu işlediği kaydedildi. Suçun uzlaştırma çerçevesinde kaldığı, taraflar arasında uzlaşma sürecinin başlatıldığı ancak tarafların uzlaşamadıkları aktarıldı. İddianamede, Halil Sezai'nin darp ettiği komşusu Hüseyin Meriç'e yönelik söylediği sözler nedeniyle, alenen hakaret suçundan üç ay on beş günden iki yıl dört aya kadar hapiste cezalandırılması istendi. Tehdit suçundan yürütülen soruşturmada ise takipsizlik kararı verildi. İddianame gönderildiği mahkemece kabul edilirse, Sezai önümüzdeki günlerde hakim karşısına çıkacak.